Arkadaşlar merhaba tekrar. Uzun bir aradan sonra bugün yurt dışına çıkıyoruz. İpsala sınır kapısından Yunanistan'a gideceğiz. Ben size adım adım anlatacağım gene. Yurt içinde gezerken nasıl yardımcı olduysam yurt dışında da aynı yardımcı olacağım. Şimdi ilk yapmamız gereken telefonumuza Park for Night uygulamasını indiriyoruz. İnternet sıkıntısı yaşayacağımız için yurt dışında Park for Night'ın bir aylık aboneliği var. on beş T L alıyor. Onu indirdiğiniz zaman Park for Night'ın haritası var. Avrupa haritası. Onu komple indiriyorsunuz. Offline modda istediğimiz gibi hem haritayı kullanıyoruz hem de bütün park alanlarının e, açılımları burada, her şey mevcut. Park for Night'ı indirin. Bir aylık üye olun. İkincisi e, arabamızın ruhsatını aldık. Pasaportlarımızı aldık. Benim aracım şirket aracı olduğu için imza sürküsünü aldım. Şirket yetkilisi de ben olduğum için kimliğim yanımda. Şimdi kapıya geçeceğiz. Bakalım yeşil kartı, e, sigortasını, gümrük kapısını geçer geçmez arada bir büyük bina var. Oraya geçeceğiz.
Oradan geçecektin sen.
Nereden?
Pasaportlar. Al.
Anne benim kaç senem var?
yirmi beş yaşına kadar vaktim var.
Yuhu, sizinki daha az. Oh.
Yo.
Canım
Benim hep var.
Senin hep mi var?
Benim hep var.
Arkadaşlar İpsala sınır kapısındayız. Kimseler yok. Boş. Ee, içeride kendi aralarında bir anlaşmazlık oldu. Vardiyamı değiştiriyorlar. Tam öğle saatine geldik. Evet. Artık neyse. Onun için bekliyoruz. Kimse yok. Böyle orada durduk biraz. Sonra geldik, burada bekliyoruz. Kalabalık olur burası dediler ama kimseler yok.
<laughs> Bayağı kalabalık.
Evet, şimdi bir görevli geliyor.
Heh. Ya.
Bir şeyler oluyor.
Ya bir geliyor bakalım.
<laughs>
Niye biz açılmayan kapıyı tercih ettik acaba?
Başka kapı yok çünkü.
Niye var? Yandan geçiyorlar.
Yok. Hayır, onların ikisi de bu tarafa geliş. Bu araba ve otobüslerin çıkışı, yan tarafta da şey var. Tırların çıkışı var.
Niye?
Açamadılar. Kapı bozuldu.
Şu bak o, o taraftaki kapıdan kaç tane araba gitti geldi.
Hangi kapıdan gitti geldi aşkım?
Oradan geçtiler.
Yo, ben görmedim hiçbir tane gidip gelen.
Ben, ben gördüm bir sürü araba.
Bir sürü geçecek olsa arkamızda bak kuyruk oldu. Görüyor musun?
Aa, kuyruk yok demiştik. Kuyruk varmış.
Aha. Yok, hiç görmüyor. İlk kapıyı geçtik, adam geç geç yaptı, bir şeye bakmadı arkadaşlar.
Merdi. Evet. Öyle. Fiyat listesi mi var?
Aha, fiyat listesi bir aylık istiyoruz. Aha.
Bir aylık yüz seksen üç nokta yetmiş beş euro. Şimdi Bulgaristan tarafında kırk kırk beş euro arasında bu yeşil sigortayı yapıyorlarmış. Türk tarafında değil ama Bulgar'a geçtiğiniz zaman. Ama diyorlar ki Bulgar'da muhatap bulamazsınız. Birinci sıkıntı. İkinci sıkıntı da Karadağ, Arnavutluk, Makedonya, buralarda, e, Bulgar'ın yaptığı yeşil sigorta geçerli değil. Biz de o tarafa gideriz diye mecburen buradan yüz seksen üç euroyu bayıldık. Moralimiz bozuldu.
Evet, bu nasıl kullanılıyor?
Kredi kartı diyoruz. dört adet diyoruz. altı yüz lira diyor.
Kişi başı yüz elli lira mı oluyor? Pullar geliyor.
Daha çıkmadan altı bin T L'yi devletimize.
Pullar karta dönüşmüş. Eskiden pul veriyorlardı.
Hmm. Böyle dört tane de bundan aldık. Hadi.
Gidiyor muyuz?
Gidelim.
Çocuklar arabada pişti.
Geldik.
Yaptınız mı?
Yaptık, gidiyoruz.
Sonunda!
Bir.
Sonunda.
Benim de evcil hayvanım.
Bir, bir.
Değil mi? Bak, Antalya'daki gibi aşağı çekilen denizler değil değil mi?
Değil.
Daha çok fazla dalgalı.
Merhaba. Tuğba.
Tamam abi.
Sen gel, Utku da bir görünsün oradan.
Tamam Amerika.
Burası Türkler bak. Bizim Türk askerler. Ee, Dede Ağaç'ta bir plaja geldik. Burası halk plajı. Ee, nasıl anlatayım? Belediyenin kamping alanı var karavanlar için. Onun bir iki yüz iki yüz elli metre, e, Avrupa tarafında. Yollar falan şey diyorlar mesela, Yunanistan'ın yolları Türkiye'ye göre kötü diyorlar. Yunanistan'ın gümrük girişinde bir iki yüz metre yol kötü. Onun dışında her yer güzel. Öyle bir sıkıntı da yok. Biraz önce markete gittik. Marketle ilgili fiyatları buranın, onları da gösteririm. Ama genel olarak baktığımız zaman, e, Türkiye'den bir tık pahalı fiyatlar. Türkiye'den ucuz olarak sadece et fiyatlarında biraz ucuzluk var ama onun dışında Türkiye'den bir tık pahalı ama çok çok pahalı gibi düşünmeyin. Arkadaşlar, e, su dolduracak yeri de buldum. Hemen tarif edeyim buraya gelecekler için. Şimdi bakın burada bir benzinlik var. Horizon.
Navigasyonda nasıl arayacağız derseniz hemen ileride Santa Rosa Hotel yazıyor gördüğünüz gibi. Onun yanında. Yani bizim az önce kamp yaptığımız yer. Bu yoldan da bu şekilde giderseniz hemen yüz elli iki yüz metre ileride belediyenin kamp alanı var. Bu tarafa giderseniz de Selanik tarafı. Suyu bulduk. Burada şöyle bir durum var. Şu çeşmelerdeki bu ağızlar var ya takmalı. Bunlardan var. Belediyedeki parklara da bunlardan takmışlar. Şu çıt çıtlı aparatlardan elinizde olursa güzel olur. Bugün Dede Ağaç'tayız. Ee, sabah biz bu yoldan arabayla geçmiştik. Akşam da geldik. Yol trafiğe kapatmışlar. Avrupa şehirlerinin klasik hareketlerinden. Ee, bütün insanlar buraya akmış. Her yerde publar, işte tavernalar falan var. Ee, geziyoruz. Birazdan bir yere oturacağız. Fiyatları normal. Yani hatta bizim Türkiye'den daha uygun diyebilirim size. Burası da böyle güzel bir yer. Buraya da gelmenizi tavsiye ederim.
Baba benim telefon
Şu an Kuzey Makedonya'dayız. Manastır iline gittik. Manastır'da biraz alışveriş yaptık. Oradan da Ohri Gölü'nün kenarına gidiyoruz. Biz Ohri diyoruz, onlar Ohrid diyorlar. Ee, şimdi Yunanistan'dan çıkarken az biraz benzin almıştım ben, mazot. Euro olarak bir altmıştan aldık. Ee, keşke az daha sabretseymişim. Makedonya'da e, Euro hesabına vurduğumuz zaman bir nokta on Euro'ya geliyor mazot. Burada daha uygun. Makedonya'dan çıkmadan önce mazotumuzu dolduracağız. Marketten alışveriş yaptık. Market fiyatları Türkiye'den bir tık ucuza geldi aslında bize hesapladığımız zaman. Bazı şeyler uygundu. Ee, onun dışında Makedonya yollar hep böyle gelişli gidişli, yemyeşil. Ee, bana Türkiye'den Bolu'yu anımsatıyor. Her yer yemyeşil. Evler çok güzel. Ama insanların maddi durumları Türkiye'dekinden daha düşük. O kendini belli ediyor burada. Ama güzel bir yer. Burayı ben beğendim. Hani Yunanistan'dan çıktıktan sonra Makedonya bana daha şirin geldi.
E, Makedonya'dan daha güzel yemin ederim bura.
Makedonya mı güzel, Yunanistan mı güzel?
Yunanistan kötü ya. Hiç beğenmedim ben Yunanistan'ı.
Beğenmedim.
Makedonya çok güzel yemin ederim.
Değil mi? Daha yemyeşil, havası daha güzel.
Şey bir de böyle köy şehirlerden daha güzel gözüküyor.
Evet.
Manzara çok güzeldi, kaçırmak istemedim.
Bakın genel olarak Makedonya'nın yolları hep böyle. Yollar kötü değil. Ee, iki şerit gel git ama kötü değil.
Ama
Gerçekten yolları güzel.
şu anda Ohri Gölü'nün etrafındayız ve yer arıyoruz. Göle sıfır bir yer arıyoruz. Aslında bulduk bir yer ama insanları rahatsız etmemek için koymayalım diye düşünüyoruz. Daha iyi bir yer, daha sakin.
Araba kaymasın diye taş koyacağım.
Koy.
Taş.
<laughs> Taşını seveyim seni. Küçücük. Nasıl Utku, beğendin mi?
Çok güzel.
Yoruldun mu? Sabah sekiz buçuktan beri yoldasın.
Biz sana hapisten kaçmada kaç tane şey
Evet ama çok zevkliydi ya.
Şaka maka sekiz buçuktan beri yoldayız ve şu anda saat dokuz buçuk galiba.
Evet. Ama o kadar da yolda olup da arada göle girdik.
Abi sen Roblox
Dinlendik. Manastır'da markete girdik. Ee, en güzel neydi biliyor musun?
ben sana hapisten kaçmada uçmayı öğrettim.
Manastır'dan Ohri'ye inen yol var ya.
Sen bana ne diyorsun?
Evet.
Özlemişim ya. Yani öyle yok duble yolmuş da bilmem neymiş de.
Tek şerit.
İşte her yerimiz çok iyiymiş, Avrupa'nın kötüymüş de. Biz bundan otuz kırk sene evvel daha iyiymişiz. Onun farkına vardım. O yol o kadar güzel ki tek şerit, bir araba geliyor, bir sen gidiyorsun. Yemyeşil ve iki saat falan sürdü ağaçların arasında o yol. O kadar keyif aldım ki araba sürerken.
Evet. Ben de izlemekten keyif aldım. Bizimkiler yine müzik yapıyor.
İnsan mı yapıyor, ayı mı?
Evet, ben istemiyorum öyle beş şerit yolda. Ee, sadece gidiyorsun. Dümdüz sadece hız yapıyorsun. Başka hiçbir şey yok.
Köpek gibi ya.
Hız yaptığın zaman etrafını göremiyorsun aslında.
Evet. Yani yol kırk kilometreydi. kırk kilometreyi bir saatten fazla sürdü ama çok güzel, çok eğlenceliydi.
Keyif aldık değil mi?
Evet.
Burada bizim gençler müzik yapıyorlar.
Ee, keten tohumu var, susam var içinde, tortillalar ve içine Ozancım
Sımır. Simit.
Açma daha.
yine
Et koyacak.
spesiyallerinden birini yapıyor.
Hazırlıyorum.
Vallahi hepimiz çok acıktık, çok yorulduk.
Vallahi çok güzel yemek yapıyor.
Ne dedin?
Vallahi çok güzel yemek yapıyor.
Ben daha güzel yapıyorum.
Ha.
Yani.
Yaptığın sadece tarhana çorbası yapıyorsun sen.
Abartma istersen. Ben sebze yemekleri yapıyorum.
Babam ne güzel kızartma yapıyor.
Sebze yemeği güzeldi ki.
Sebze yemeği güzel olmaz mı? En güzelleri sebze yemeğidir.
Babam ne güzel kızartma yapıyor. Ye, şey pizza yapıyor, hamburger yapıyor. Sen anca tarhana çorbası.
Tarhana çorbası da oh en güzel şey.
Ee, otuz üç denariye aldım bir tanesini. Bunun ağır da bayağı var.
Bakabilir
Ekmekler burada ekşi
Ama
miyim abi?
mayalı ve güzel.
Oha, bayağı bir kilo
şey
Lezzetli.
var burada.
ee, yani Türk parasıyla on altı on yedi liraya falan geliyor bir ekmek.
Smile.
Bu ucuz ha.
Bir şeyden aldığımız Peramos'tan, Nea Peramos'tan aldığımız ekmek
Bulduğumuz en ucuz ekmek. O ondan birazcık kaldı burada. Ekşi mayalı, o da güzeldi.
o, o, o ne kadara gelmişti?
seksen beş doksan lira arasına falan gelmişti o bir ekmek, evet.
Türk lira olarak. Kaç euroydu o?
iki nokta seksen dokuz. Ya euro baktığında ucuz, iki seksen dokuzdu.
Ha, euro bakarsan.
Küçük ekmek birdi.
Hı.
O daha büyüktü. iki seksen dokuzdu. üç dört ekmeklik bir şeydi. Ama yalnız Makedonya'da şunu gördüm. Mesela dondurmanın fiyatına bakıyorsun seksen yazıyor.
Çok pahalıymış gibi değil mi?
Bir şeyin fiyatına bakıyorsun yetmiş, altmış. Bizim seneyeki halimiz biliyor musun?
Ya maalesef görünce ben de çok üzüldüm.
Şu an bizde de mesela dondurmaya bakıyorsun otuz yazıyor. Hani artık bizde de öyle beş, altı, yediler kalmadı ya.
Evet.
Aynı Makedonya'nın o haline gidiyoruz. Bir şey görüyorsun seksen, doksan.
Çok pahalı görünüyor her şey.
Kötü. Ama Avrupa'da öyle değil. İnsanın psikolojisi daha düzgün oluyor. Kahve içeceksin, oturuyorsun bir, bir yirmi. Çok iyisi iki. Bir yerde bir şey yiyeceksin. İşte üç, üç buçuk, dört.
Üç.
Ya kocaman bir, bir şey yedik, anlatmayayım neyse. dört seksendi.
Neymiştik lan?
Yani adamlar için çok rahat.
Baba. Baba şey, şu şeyi söyleyebilir miyim?
Alıyorsun dört seksen. Bunlar tatlı istediler, dörttü. Hani üç lira, dört lira, iki lira öyle konuşuyorsun.
Baba şey. E, şu neydi ya? Şu kaç liraya almıştık benim şu. Neydi onun adı?
Hot dog.
Hot dog değil ya. Yuvarlak olan üstüne limon gibi bir şey olan.
O neydi anne? Limon falan vardı üstünde. Çok güzel demiştim. Kafede yemiştik.
En son ha şey donut diyor.
Ha, donut.
Çok güzeldi o ya.
Limonlu donut.
Donut iki, iki dolar, iki euro mu neydi?
He. Şey, e, oraya giderseniz kesin o donuttan yiyin.
Yani kahve içtik biz. iki idi. Bir de yanında donut söyledik. O da iki idi yani.
Kaç tuttu?
Oturduk, hesap ödedik. Bozuk parayla ödedim ben hesabı. Bence oldu bu yemek.
Baba yemeğin güzelliğini görsünler. Baba bu harika eserinle ne düşünüyorsun?
Ee, şimdi bunu İtalya'da sergilemeyi düşünüyorum.
<laughs>
Abi.
Gel bak gel gel gel. Anne hepsi gitti, şimdi hepsi geliyor. Gel. Ayağınızı derelere soktuğunuzda ayaklarınızı şöyle yapın ve bekleyin ne olacak. Şu adamı sürüyorlar. Görüyor musun? Büyükler de geldi aralara. Ya anne bunlar ne ya?
En keyifli yerlerden değil mi?
Yani şöyle diyeyim. Yunanistan'da Dede Ağaç, Kavala, oralarda denize girmektense Makedonya'da, Ohri'de göle girmek daha keyifli. Çok sıcaktı oraların suyu.
Su da sıcaktı, hava da çok bunaltıcıydı.
Evet, burası çok güzel.
Burası bence çok güzel.
Çok rahat. Çok sevdim ben burayı.
Gece de, gece de rahat uyuduk, evet.
Bir gün daha kalabiliriz.
Ben de öyle düşünüyorum. Bu gece de Ohrid'in akşamlarını görelim.
Olur, gezelim. Bir gece daha kalalım. Sonra bakarız. Belki bir gece daha kalırız.
Evet. Utku'yu gezdirelim bu akşam.
Arkadaşlar şu an Arnavutluk Tiran'ın az aşağısında deniz kenarında Durres diye bir yerdeyiz. Burası da oldukça büyük bir yermiş. Biz daha böyle küçük bir kasaba gibi hayal ediyorduk ama eğlence mekanlarının olduğu, otellerin olduğu, turizmin olduğu oldukça kalabalık bir yer burası da. Su serinledi çok şükür.
Evet, ben bir balık, e, atlayan balık ekibi gördüm de ona bakıyorum şimdi, çok güzel.
Aha, onun, onun için böyle bir kaldı.
Üstümüze geliyorlar çünkü.
<laughs> Doğrudur. Kaçalım.
Yok, küçük küçüklerdi. Bu tarafa doğru geliyorlardı da gittiler herhalde.
Hmm. <laughs> Adriyatik'e yaklaştık artık. Su serinlemeye başladı. Yunanistan'da Dede Ağaç özellikle bu e, Trakya Denizi diye geçiyor haritaların üstünde de. Orada oldukça sıcaktı.
Artık <laughs> burası so- soğumaya başladı.
Serinledi su, güzel oldu şimdi.
Ser, evet şu an güzel ama şeyde Budva'da daha soğuk olacak. Oranın suyu daha soğuk.
Evet, orada daha soğuk.
Güzel gidiyor turumuz. Keyifli gidiyor. Böyle kafamıza göre gidiyor. Planımız hiç yok. İnternetimiz yok diyebiliriz. Yani şöyle size tüyo vereyim mi biraz? <laughs> Şimdi arkadaşlar çok önemli bir nokta var. Arnavutluğa geldiniz. Herhangi bir yerde bir kafe. Mesela kafenin ismi Ozan Kafe. Ozan dört harfli değil mi? Ozan bir, iki, üç, dört bunun şifresi. Ya da Ozan iki bin yirmi üç. Ya da işte diyelim Tuğba Kafe. Tuğba beş harfli. Bunu sekize tamamlıyoruz. Tuğba bir, iki, üç. Tamam. yüzde seksen şifreler bu şekilde giriyor. Ee, nerede şifre istesek böyle verdiler. Ben de akşam buraya geldim. Wireless'ı açtım işte. Burada Piki Beach yazıyordu. Piki bir iki üç yazdım. Hemen internete bağlandı. Şifre internet işini Arnavutluk'ta böyle çözebilirsiniz. Diğer yerlerde nasıl olur? Onların da tüyosunu veririz. <laughs> Bunu ben yakaladım. Güzel bir şeydi bu. Sabahtan yani geceden beri internet ne? İnternet kullandık ya.
Özlemişiz.
Özlemişiz. <laughs> Alp film izledi. Güzel oldu internet. Neyse.
İnternetsiz hayat da güzelmiş ama.
Evet.
Etrafı görüyoruz artık yani. <laughs>
Bir, bu arada ha çocuklar sıkılmıyor mu yurt dışında falan onu soranlar olursa Utku Türkiye'de gezerken şeydi artık ya eve gidelim. Ne işimiz var? Sürekli deniz kenarında, yok sürekli ormanda, aynı yerdeyiz muhabbeti yapıyordu. Şimdi yurt dışına çıkınca yeni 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 yerler görünce, yeni kültürler görünce işte şuraya da gidelim. Çarşıyı da gezelim.
Ama büyük şehirleri görmek istiyor özellikle.
Bu. Ha.
Köy kasaba değil.
Evet. Yani o da şey hevesli, heyecanlı bir yere girdiğimiz zaman mesela Alp şeyde çok heyecanlanıyor işte. Alp diyorum yeni bir ülkeye giriyoruz, yurt dışına çıkıyoruz. Gümrük kapısına gelince bir mutlu oluyor. Orayı geçince bir seviniyor.
Yurt dışına mı çıktık? Yurt dışına çıktık mı?
<laughs>
<laughs>
Genel olarak böyle keyifli. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bosna Hersek Mostar'dayız. Zagreb'de katedrale geldik.
Slovenya'nın Ljubljana şehrinde geziyoruz şu an.
Avusturya Salzburg'dayız.
Köln'e geldik. Şu anda katedrali görüyoruz.
Ay şu çok güzel. Bizim bildiğimiz falan bu kadar uzun muydu anne? Trenler falan.